Kıymetli dostlar, Yol Bizi Gözler'in yeni bir yayınına daha hoş geldiniz. Bugün gene bir vize videosuyla karşınızdayım. Bugün size Birleşik Arap Emirlikleri transit vizesini anlatmaya çalışacağım. Şu an iki bin yirmi dört itibariyle en güncel bilgileri, kullanılabilecek yöntem ve metotları size kısaca izah etmeye çalışacağım. Ben bundan iki yıl kadar önce Dubai vizesi nasıl alınırla ilgili bir video çekmiştim. Oldukça detaylı bir video ve <laughs> kafa karıştırıcı da bir video aslında. E, aldığım yorumlardan ve feedbacklerden onu anladım. Ekran görüntüsünü şuraya koyuyorum. Tabii üzerinden iki yıl geçti. E, köprünün altından çok sular aktı diye bir ifade vardır ya. E, onun için bu güncelleme videosunu yapmaya karar verdim. Bugünkü videonun konusu transit vize. Tabii öncelikle şuna bir açıklık getirmek istiyorum. İnsanlar Türkiye'de e, bu işi işte Dubai vizesi olarak falan diyebiliyorlar. Aslında Dubai tabii Birleşik Arap Emirlikleri dediğimiz ülkenin emirliklerinden bir tanesi. Ekrandaki haritaya bakarsanız Birleşik Arap Emirlikleri toplamda yedi emirlikten meydana geliyor. İşte Abu Dhabi var, Dubai var, Şarjah var, Al Ain var. Bakın şurada Ras Al Khaimah var. Şimdi bu Birleşik Arap Emirlikleri'nin özellikle bu üç e, emirliği, yani bunu aslında emirlikleri bir eyalet gibi düşünebilirsiniz. Bunlar kendi içlerinde çok ciddi otonom hakları ve yetkileri olan yerler. E, federal seviyede yönetiliyor ülke. E, en tepede Supreme Council dediğimiz bir üst konsey var. İşte bu yedi emirliğin başındaki e, her emir bu üst konseyin birer üyesi olarak kendisini orada temsil ediyor. Bu yedi kişilik konsey ülkeyi federal seviyede yönetiyor. Mesela federal seviyede bir kanunun çıkabilmesi için işte beş emirin onayı gerekiyor. E, bu otonomluğu biraz daha detaylandıracak olursam mesela bir örnek vereyim. İşte Dubai'de e, alkol servisi eğer lisansınız varsa birçok yerde verebiliyorsunuz. Ancak mesela bu Şarjah'ta tamamen yasak. Gene Dubai'de marketlerde, gene lisanslı noktalarda, özel bölümlerde domuz eti satıldığını vesaire falan görebilirsiniz. Şarjah bu anlamda daha konservatif, daha muhafazakar bir emirlik. Neyse, konumuz bu değil. Dediğim gibi konumuz e, transit vize meselesi. Şimdi kıymetli izleyiciler, normal şartlarda Birleşik Arap Emirlikleri Türk vatandaşları için bir transit vize talebinde bulunmuyor. Yani ben burada iki tane örnek anlatacağım size. Hatta üçüncü örneğe de girebilirim. Bu üç örnekte aslında konuyu çok daha iyi anlamış olacaksınız. Şimdi ilk örnekle başlayacağım. E, diyelim Hindistan'ın başkenti Delhi'ye gitmek istiyorsunuz veya Tayland Bangkok'a gitmek istiyorsunuz. Neticede bir hava yolu seçmeniz gerekiyor. Önünüzde iki tane opsiyon var. Opsiyonlardan bir tanesi direkt uçmak. Mesela Türk Hava Yolları Bangkok'a direkt uçuyor.
Hindistan'ın başkenti Delhi'ye direkt uçuyor. İkincisi de aktarmalı uçmak. Mesela aktarmalı uçuşta Birleşik Arap Emirlikleri'nin bu hava yollarını tercih edebilirsiniz. İşte burada hangi hava yolları var? Kısaca ona da değineyim. Mesela Abu Dhabi'de ana taşıyıcı etihad. Bunun dışında bir de Avrupa'nın en ucuz hava taşıyıcılarından biri olan Wizz Air de Abu Dhabi'ye bir hub kurdu ve şu anda Ankara Abu Dhabi hattında e, seferlerini sürekli olarak yapıyor. Tarifeli seferlerini oldukça da iyi fiyat veriyor. E, bunun dışında Dubai'nin ana taşıyıcısı Emirates, İmarat diye söyleniyor. Bir de flydubai var. Şarj'a baktığımızda da Air Arabia'yı görüyoruz. Az önceki Bangkok ve Delhi örneğine dönecek olursak işte direkt uçuşu konuştuk. Diyelim aktarmalı gitmek istiyorsunuz. İşte Etihad'dan bir bilet aldınız. İstanbul'dan gittiniz havalimanına. Check-in'e normalde normal şartlarda işte bagajınız var vesaire falan filan. Bir de check-in görevlisi size iki adet boarding pass verecek. İşte birincisiyle İstanbul Abu Dhabi ayağını tamamlayacaksınız. İkinci boarding pass'te de işte Abu Dhabi havalimanına indikten sonra Zayed International Airport oldu bunun adı. Yeni bir terminal binası vesaire falan yapıldı. İkinci boarding pass'te de kapıya gideceksiniz. Diğer uçuşa devam edeceksiniz. Şimdi bu senaryoda normal şartlarda terminal binasını terk etmiyorsunuz. Keza aynı şekilde Dubai için de aynı şey geçerli. Şarja için de aynı şey geçerli. Bu senaryoda transit alanı terk etmediğiniz müddetçe, bildiğim kadarıyla da maksimum yirmi dört saat gibi bir süresi var bunun. Bu süreye aşmadığınız müddetçe transit vizeye ihtiyacınız yok değerli dostlar. Yani havayolu aynı, transit alanı terk etmiyorsunuz ve son noktanıza bu şekilde devam ediyorsunuz. Şimdi ilk senaryoyu anlattım. Umarım bu yeteri kadar anlaşılmıştır. Zaten bu bilinen bir şey. Normalde az önce söylediğim kriterleri sağlıyorsanız Birleşik Arap Emirlikleri Türk vatandaşlarından, Türk pasaportundan, bordo pasaportundan herhangi bir şekilde transit vize talep etmiyor. Şimdi gelelim ikinci senaryoya. Şimdi ikinci senaryoda olayımız şu. İki tane farklı hava yolu var. Bu iki farklı hava yolu birbirinden tamamen bağımsız. Aktarmayı biz kendi sorumluluğumuzla yapacağız. İşte bu durumda transit vize olayı devreye giriyor. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Bunu iki tane örnekle anlatmaya çalışacağım. E, iki tane farklı hava yolu var. Mesela örneğin Pegasus Türkiye'de sürekli olarak kampanya yapıyor. İşte diyor ki bir euro artı vergilere şuraya, dokuz euro artı vergilere buraya. Örnek verelim mesela dokuz euro artı vergilerden Abu Dhabi'ye bir bilet buldunuz. Bunu kampanyadan aldınız. Şimdi uçuşunuzun birinci ayağını tamamladınız. Ve Abu Dhabi'den işte Bangkok'a gideceksiniz. Birinci senaryodaki örnekten devam ediyorum. Veya Delhi'ye gideceksiniz. İşte Abu Dhabi'de ne dedik mesela? Etihad var dedik, Wizz dedik. Mesela Wizz Air şeye uçmuyor. Abu Dhabi hub'ından Bangkok veya Delhi'ye gitmiyor. Sadece ve sadece Maldivler Male'ye gidiyor. Mesela bu örnek üzerinden devam edelim. Çok daha aslında mantıklı ve anlaşılabilir bir örnek olur muhtemelen bu. Normal şartlarda Türkiye'den Maldivler Male'ye uçak bileti baktığınız zaman <laughs> göreceğiniz rakamlar bin doların çok altında olmayacaktır. Bu keza Katar için de geçerli. Etihad'a baksanız da, Emirates'e de baksanız da benzer fiyatları görürsünüz. Maldivler çünkü uzak bir destinasyon. Tek nokta aktarmayla herhangi bir transit vize olmadan direkt olarak <laughs> Maldivlere uçabilirsiniz. Ancak bin dolar oldukça iyi bir para. E, videonun başında söylemiştim. Abu Dhabi'de önemli iki tane carrier var diye. Bir tanesi Etihad, ikincisi de Wizz Air. Wizz Air değerli dostlar Maldivler Male'ye gidiyor. Şimdi e, normalde ben Wizz Air'i daha önce kullandım. Maldivlere aşağı yukarı gidiş rakamlarına da hakimim. Şu anki kurlarla en düşük tabii ki bileti bulmanız kaydıyla aşağı yukarı on on bir bin T L gibi bir rakama gidebiliyorsunuz. E bu tabii sadece elinizde sırt çantası varsa ekstradan bagaj vesaire falan eklerseniz bu rakam artar. Bunu şu anki kurlarla söylüyorum. on bir bin lira çok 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 iyi bir rakam. Ancak bunu yapabilmeniz için transit vizeye ihtiyacınız var değerli dostlar. Normalde Wizz Air Abu Dhabi otomatik aktarma yapmıyor. Yani size iki tane ayrı bilet kesiyor. Bu iki ayrı biletle önce Abu Dhabi'ye geliyorsunuz. Ülkenin içerisine giriş yapıyorsunuz. Giriş yaptıktan sonra bagajınızı alıyorsunuz. Belli bir bekleme aktarma süresi oluyor. Genelde bu uzun oluyor. sekiz saat, on saat, on iki saatlere varan aktarmalar oluyor. Ondan sonra geliyorsunuz tekrar Maldivler Male uçuşuna check-in yapıyorsunuz ve Male'ye doğru devam ediyorsunuz. Şimdi bu durumda normal şartlarda transit vizeye ihtiyacınız var. Mesela aynı şeyi Pegasus'ta da yapabilirsiniz. Pegasus'tan diyelim bir euro artı vergilere Abu Dhabi'ye bilet buldunuz. Abu Dhabi'ye geldiniz, indiniz, Wizz Air'le Maldivler Male'ye devam edeceksiniz. Dediğim gibi bu opsiyonda normal şartlarda ülkeye girmeniz gerekiyor. Şimdi ülkeye girmediğiniz bir durum söz konusu olabilir mi? Buna da kısaca cevap vereyim. Ben bunu daha önce bir kez Şarjah'ta yaptım. Ancak bu konu oldukça sıkıntılı bir mevzu. Onu da şöyle izah edeyim. Gene az önceki örnekten devam edelim. Pegasus'tan bir euro artı vergilere diyelim Şarjah'a bilet buldunuz. Şarjah'tan da Airarabia ile diyelim Nepal Katmandu'ya gideceksiniz. İki tane bağımsız uçuş ve bunların birbirlerinin arasında bağlantı yok. Bu durumda normal şartlarda transit vizeye ihtiyacınız var. Şimdi ben şöyle yaptım. Tabii ben bunu yapalı aslında bayağı uzun bir zaman oldu. Şimdi havayolu kontuarına gittiğiniz zaman ilk uçuşunuz Pegasus ve hedef noktanız Şarjah. Şimdi check-in görevlisi bakıyor, hedef noktası Şarjah. Diyor ki baba senin vizen nerede? Birleşik Arap Emirlikleri vizeni senden talep ediyor.
E, diyorum ki bende vize yok. E, benim bir uçuşum daha var Air Arabia ile. Ben Katmandu'ya uçacağım. İşte onu gösteriyorum. Şimdi bu tip durumda hava yolunu ikna etmek o kadar kolay değil arkadaşlar. Benim durumumda check-in görevlisi beni uçuşa almak istemedi. Ancak ben ısrarcı oldum. İşte oradaki supervisor'ını aradı vesaire falan filan, biletimi gösterdim. Derken bir şekilde ikna oldular ve beni uçuşa kabul ettiler. Ben direkt olarak Şarja'ya gittim. Şarja'ya gittiğimde direkt olarak transfer desk'e gittim. Air Arabia'nın transfer deskine. Air Arabia'nın transfer deskine gittim. Biletimi gösterdim. Boarding pass'imi aldım ve kapıya gittim. Ancak burada bir istisna var. Benim uçağın altına vereceğim herhangi bir bagaj yoktu. Önemli ayrıntılardan bir tanesi buydu. İkinci önemli ayrıntı ise terminal değiştirmenize gerek var mı yok mu kısmına iyi bakmak gerekiyor. Mesela az önceki örnekten tekrar geri dönecek olursam Pegasus atıyorum Terminal bire gelip de diğer Air Arabia uçuşu Terminal üçten geçiyorsa ve bu arada da sizin immigration, pasaport ve custom'dan geçmeniz gerekiyorsa ülkeye girme zorunluluğunuz doğuyor. Bu durumda muhakkak ve muhakkak vizeye ihtiyacınız var. Yani bu ayrıntı önemli. Yani normal şartlarda vizesiz bir şekilde bu işi yapmak mümkün. Az önce benim anlattığım örnekteki gibi. Ancak bu işin birçok zorlukları ve riskleri var. Mesela Şarja Havalimanı küçük bir havalimanı ama mesela Dubai International oldukça büyük bir havalimanı. Keza Abu Dhabi aynı şekilde yeni terminal binası vesaire falan yapıldı. Yani hangi uçuş nereye geliyor, hangi terminale iniyor, diğer uçuş hangi terminalden kalkıyor, domestikten mi kalkıyor, international'dan mı kalkıyor? Geçerken transferden diğer terminale geçebilecek misiniz? Bunlara iyi bakmanız lazım. Transit vize olmadan iki farklı uçuşu birbirine bağlayabilmek için. Ben her halükarda tabii ki transit vize almanızı tavsiye ediyorum. Şimdi konu biraz karışıyor tabii ki. Kafanızın karıştığının farkındayım. Dediğim gibi toparlamak için söylüyorum. İkinci senaryoda iki tane farklı hava yolu var. Bu iki farklı hava yolu birbirinden bağımsız, birbirlerinden habersiz. Aktarmayı siz yapacaksınız. Yani buradaki olay bu. İstanbul'dan da uçağa binmek istediğinizde son varış noktanız, buradaki örneğimiz hep işte Abu Dhabi, Dubai, Şarja, Birleşik Arap Emirlikleri olduğu için check-in görevlisi sizden vize talep edecek arkadaşlar. Yani burası önemli kısım. Şimdi örneğimize dönecek olursak biz Maldivlere gitmek istiyoruz ve Wizz Air ile gideceğiz. Az önce söylediğim gibi Wizz Air otomatik aktarma yapmıyor. Bunun için bir transit <clears throat> vize almanız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bu transit vizeyi Birleşik Arap Emirlikleri'nde alabilmek için emirliklerin kendilerine göre bir takım uygulamaları var. Onu şurada hemen size göstermeye çalışacağım. Şimdi U nokta A i'ye girdim. Bu web sitesinin adresini şuraya yazıyorum. Bakın burası Birleşik Arap Emirlikleri'nin federal seviyedeki bir web sayfası. Burada transit vize ile ilgili bir takım bilgiler var. Transit vizeyi Etihad Hava Yolları'ndan nasıl alırsınız? İmarat yani Dubai tabanlı Emirates Hava Yolları'ndan nasıl alırsınız diye iki tane link var burada. İşte kimin transit vizeye ihtiyacı olduğu bakın burada yazıyor. Kimlerin başvuru yapabileceğini de yazıyor burada. Şimdi bizim az önceki örnekten gidecek olursak Etihad Hava Yolları ile değerli dostlar transit vize alabiliyoruz. Bunun için etihad nokta com'a giriyorsunuz. Burada bakın adresini veriyorum. Buraya girdiğinizde bakın şurada Apply for U A E Transit Visa diye bir link var. Bu linke tıkladığınızda bizi bakın böyle bir ekran karşılıyor. Bu transit vize ile ilgili. Bakın burada transit vizenin kırk sekiz saatlik transit vizenin fiyatının kırk yedi dirhem olduğunu söylüyor. Burada vergi hariç diyor. Şuradan Apply Now diyorsunuz. Gene transit vizeyi isterseniz doksan altı saate kadar çıkartabiliyorsunuz. Bunun da fiyatı iki yüz on altı dirhem artı vergiler. Yani bu aslında doksan altı saatle Abu Dhabi'yi gezme şansı elde edebilirsiniz. Şimdi burada bununla ilgili birkaç tane önemli ayrıntı var. Ee, onun da detaylarını size söyleyeyim. Şimdi bakın burada transit vize ile ilgili bir takım gereksinimlerden bahsediyor. İşte tamamlanmış bir form, altı çarpı altı fotoğraf, işte renkli pasaportun kopyası. Çocuklar için bir konu var burada. on sekiz yaş altı için var. Başvurunuzu buradan yapıyorsunuz. Şimdi buradaki önemli sorulardan bir tanesi şu. Ben Etihad'la uçmak zorunda mıyım? Hayır arkadaşlar, Etihad'la uçmak zorunda değilsiniz. Abu Dhabi Havalimanı'nı kullanmak zorundasınız. Yani örnek vereyim, Pegasus'la gelip Wizz Air'le devam edebilirsiniz. Pegasus'la gelip Etihad'la devam edebilirsiniz. Wizz Air'le gelip işte X bir hava yoluyla devam edebilirsiniz. Dediğim gibi herhangi bir şekilde hava yolu kısıtlaması yok bu web adresinde. E, bu web adresi üzerinden başvurduğunuzda bakın şuradan Apply Now diyelim. Sizi böyle bir ekran karşılıyor. Bakın kırk sekiz saatlik için ben başvuracağım. E, bunu minimum üç gün öncesinden başvurmanız gerekiyor. Hatta mümkünse e, bunu bir haftaya kadar çıkartabilirsiniz. Burada bakın bir takım sorular var. Emirates'te Abu Dhabi var. İşte Transit Port dediği havalimanı. Zayed International Airport. Size nereden geldiğinizi soruyor. Booking referans number'ınızı soruyor. Ne zaman geleceksiniz? Bunun saatini. Ne zaman ayrılacaksınız? Ayrılacağınız zamanında saatini soruyor. Üçüncü bir travel destination'ınız var mı diyor. Bir seyahat noktanız. Üçüncü bir noktanız var mı diyor. Burada ad soyad kısmını dolduruyorsunuz. Doğum tarihi işte anne baba adı. Buraya de, detaylı olarak bakarsınız. Elektronik posta, ziyaret sebebi, pasaport tipi. Buraya adresinizi giriyorsunuz. Birleşik Arap Emirlikleri'nde kaldığınız süre boyunca ne kadar para harcamayı planlıyorsunuz diyor.
Buraya bir rakam yazmak durumundasınız. Do you plan to seek employment during your visit? Yani bu ziyaretiniz esnasında bir iş arama yapacak mısınız diyor. Bunu soruyor burada. Ondan sonra have you ever been convicted of misdemeanor or felony? Burada işte herhangi bir ağır suçtan dolayı mahkum oldunuz mu diyor. Yani Türkçe özeti bu şekilde. İşte burada next deyip ilerliyorsunuz. Bakın burada attachments'lar var. Bunu bir gözden geçirme ekranı var. Ondan sonra ödeme yapıyorsunuz ve kırk sekiz saatlik transit vize için başvurunuzu tamamlamış oluyorsunuz. Şimdi buraya kadar anlattıklarım sadece ve sadece Abu Dhabi için geçerli arkadaşlar. Ee, az önce anlattığım mesela Wizz Air opsiyonuyla Maldivlere gidebilmek için transit vize almak zorundasınız. Çünkü e, Wizz Air otomatik aktarma yapmıyor. Yani siz ülkeye geliyorsunuz. Bu transit vizeyle bunun da geçerliliği kırk sekiz saat, saat bazında ölçülüyor, gün bazında değil. Giriyorsunuz, kırk sekiz saat süreniz var. İşte o aktarmanız ne kadarsa diğer uçuş için, Maldivler uçuş için yedi saat, sekiz saat, on saat neyse o kadar süre bekliyorsunuz. Ondan sonra diğer uçuşa bagajlarınızı veriyorsunuz, check-in'inizi yapıyorsunuz, yolunuza devam ediyorsunuz. Şimdi Maldivler örneğinden devam edecek olursak geri gelirken de aynı süreci izlemeniz gerekiyor. Çünkü bu single entry, tek girişte ve on dört gün geçerli. Tekrar dönüşte aynı süreci tekrar işletmeniz gerekiyor. Ancak bu sayede on bir bin liraya uçabilirsiniz. Şimdi buraya kadar anlattıklarım sadece Abu Dhabi içindi. Şimdi gelelim Emirates kısmına. Birleşik Arap Emirlikleri'nde arkadaşlar Dubai'de Emirates'te bu transit vize hizmetini sağlıyor. Bunun da emirates nokta com'da detayı var. Bakın burada Pre-arranged U A E Visas diyor. Bu önceden ayarlanmış Birleşik Arap Emirlikleri vizesi demek. Bakın burada transit vize için kırk sekiz saat için on dolarlık gibi bir rakamdan bahsediyor. Buna aşağı yukarı vergi de dahil. Yalnız Emirates'te transit vize için bütün havayolu operasyonu benim üzerimden olacak diyor. Bakın buradaki en önemli ayrıntı bu. Yani siz Wizz Air'den, yani şöyle anlatayım. Diyelim siz Dubai'ye uçtunuz Pegasus'la. Dubai'ye geldiniz. Dubai'den de X bir hava yoluyla başka bir yere devam edeceksiniz. Şimdi burası önemli bir konu. Dikkatli dinleyin. Az önce anlattığım Etihad transit vizesi Dubai için geçerli değil dostlar. Bakın burası önemli. Pegasus'la Dubai'ye gelip de Etihad'ın transit vizesi alanına başvuru yapamazsınız. O sadece Abu Dhabi Havalimanı için geçerli. Yani bu konuda birçok arkadaş hata yapıyor. Gidiyor işte Dubai için bilet alıyor Pegasus'tan, oradan buradan vesaire. Ondan sonra gidip Etihad'ın web sitesinden transit vize başvurusunda bulunuyor. Bu kesinlikle kabul edilmiyor ve vize reddediliyor. Oradaki havalimanının kesinlikle ve kesinlikle Abu Dhabi Uluslararası Zayed International Airport olması gerekiyor. Havayolunun önemi yok. Yani bu Etihad olmuş, Wizz olmuş, Pegasus olmuş. Önemli olan sizin Abu Dhabi Havalimanı'nı kullanmanız. Oradaki tek kriter bu.
İş Dubai'ye geldiği zaman konu farklılaşıyor. Mesela Emirates'ten transit vize almak istiyorsanız Emirates diyor ki arkadaş bütün diyor biletleri benim üstümden alacaksın diyor. İşte o zaman benim üstümden transit vizeye başvurabilirsiniz diyor. Burada bakın kırk sekiz saatliği var, doksan altı saatliği var. kırk sekiz saatlik kişi de on dolar, doksan altı saatlik kırk dokuz dolar. E keza şimdi gene Dubai'de flydubai var. Fly Dubai'de bu işi online hiç yapamıyorsunuz. Bunun Türkiye'de bir ofisi var, kontak ofisi. Bu İstanbul'da bakın flydubai Travel Shop denilen bir yer var. Burada da telefon numarası var. Bu arkadaşlar bu hizmeti sağlıyor. Yani transit vizeyi ben bu, bir ara buraya sormuştum. Bana aşağı yukarı elli elli beş dolar gibi bir rakam vermişlerdi. Son durumunu bilmiyorum. Ekranda verdim bilgilerini. Eğer flydubai ile böyle bir şey düşünürseniz işte buraya aramanız gerekiyor. Bunun dışında gene Şarjah için konuşacak olursak airarabia. Airarabia da bu hizmeti veriyor. Ancak gene kendi ofisinin üzerinden veriyor. Air Arabia'nın Türkiye'de İstanbul'da bir ofisi var. Onun da adresi şurada bakın. Şişli'de, Harbiye'de. Telefon numarası da iki yüz on iki iki yüz kırk bir elli bir seksen dört. Airarabia adına tüm vize operasyonunu buradaki Airarabia Türkiye ofisi takip ediyor. Yani Şarjah üzerinden bir transit vize ve Airarabia üzerinden bir transit vize ile ilgili bir ihtiyacınız varsa buraya başvurmanız gerekiyor. Şimdi ben Pegasus <laughs> Şarjah'a geldim. Şarjah'tan da Airarabia ile Nepal'e devam edeceğim gibi mesela bir senaryoda muhakkak buraya arayıp bunu bir şekilde doğrulatmanız lazım. Normal şartlarda hem Emirates hem flydubai hem Airarabia vize operasyonlarında hava yollarının tamamen kendisi olmasını istiyor. Yani az önce anlattığım, ilk başta anlattığım Abu Dhabi'deki esneklik diğer emirliklerin neredeyse hiçbirinde yok diyebilirim. Değerli dostlar, umarım buraya kadar anlattıklarımı yeterince size izah edebilmişimdir. Konu biraz karışık. Toparlarsam, özetlersem iki senaryodan bahsettik. Birinci senaryo normal transit işlemi. İstanbul'dan aynı hava yoluyla biniyorsunuz. Elinizde iki tane boarding pass var. Birleşik Arap Emirlikleri'ne geliyorsunuz. Bu Abu Dhabi olabilir, Şarjah olabilir, Dubai olabilir. Normal transit alana iniyorsunuz. Beklemeniz gereken süre kadar bekliyorsunuz. Elinizdeki diğer boarding pass ile kapıya gidiyorsunuz ve uçuşunuza devam ediyorsunuz. Yani bu senaryoda zaten herhangi bir şekilde transit vizeye gerek yok. Ancak bunun süresi de maksimum yirmi dört saat. Yani yirmi dört saatten fazla uzun bir zaman transit yapmanız gerekiyorsa gene transit vize almanız gerekiyor. Ben işin yasal boyutunu anlatıyorum. İkinci senaryoyu konuştuk. İkinci senaryoda da hava yolları tamamen farklı. Yani biz burada Birleşik Arap Emirlikleri'nde Abu Dhabi, Dubai, Şarjah her üç emirlikten bir tanesi için çok ucuz, uygun bir uçak bileti bulduk. İşte az önce Pegasus örneğini verdim. bir euro vergiler artı dokuz euro vergiler. Bunlarla mesela Abu Dhabi'ye, Dubai'ye çok ucuz bir bilet buldunuz. Dubai'den, Abu Dhabi'den veya Şarjah'tan oradaki X bir hava yolunu kullanarak İşte az önceki örnekteki gibi işte Delhi'ye gitmek istiyorsunuz, Bangkok'a gitmek istiyorsunuz veya üçüncü başka bir ülkeye gitmek istiyorsunuz. İkisini birleştirdiğiniz zaman ciddi maliyet avantajı elde ettiğinizi görüyorsunuz. Bunun da temel amacı buydu. Orada da iki konuya değindim. Normal şartlarda transit vizeye ihtiyacınız olduğunu, ancak transit vize olmadan da bu işi yapabilmenin bir yolu olduğundan da bahsettim. O yolu ben önermiyorum. Son olarak onu söyleyeceğim. Çünkü o yolun kendine göre çok büyük riski var. Birincisi, ilk daha İstanbul'da uçağa kabul edilmeme riskiniz çok yüksek. Ben kendi başıma geleni anlattım. Hani ben bunu bir şekilde yaptım ama ikna etmek o kadar kolay olmadı. Bir şekilde ikna etseniz bile bu ülkeye indiğiniz zaman Abu Dhabi olabilir, Dubai olabilir. Terminal değiştirmek, pasaport veya gümrükten geçmek gibi durumlar söz konusu olabilir. Transfer desk, yani mesela bunun bir çözümü de şu: online check-in yapılıyor. Yani diğer ikinci uçuşunuza yirmi dört saat kala İstanbul'dan daha binmeden önce ikinci uçuşunuza online check-in yapıyorsunuz. Ancak bazı hava yolları, özellikle bazı havalimanları bu güvenlik kontrollerinde vesairede falan filan bu konuda problem veya arıza çıkartabiliyorlar. En güvenlisi transit vize almak. Birleşik Arap Emirlikleri için de bu işin en kolay, en esnek, en iyi yapılabileceği yer de Abu Dhabi. Bunu hem online yapabiliyorsunuz, hem havayolu kısıtlaması yok, hem rakam uygun. Onun için ben bu transit olayında, yani böyle bir opsiyon düşünüyorsanız, böyle bir aktarma yapacağım diye bir düşünceniz, planınız varsa mümkün olduğunca Abu Dhabi'yi seçmeye çalışın. Çünkü diğer emirlikler bu konuda esnek değil. Hem esnek değil, aynı zamanda da üçüncü acentalarla vesaire falan çalışmanız gerekiyor. Maliyet artıyor vesaire gibi böyle birçok dezavantajı var. Değerli dostlar, umarım Birleşik Arap Emirlikleri, Dubai, Abu Dhabi transit vizesini size yeterince izah edebilmişimdir. Bu video sizler için faydalı olmuştur. Beni teşvik etmek adına, kanalı daha da büyütmek adına sizin desteklerinize ihtiyacım var. Bu videoları faydalı buluyorsanız lütfen videoları beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın ki bu tip içeriklerin devamı gelebilsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese sevgiler, selamlar.